Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Çınar'la birlikte Airplane 3 Story oyunu oynuyoruz. Ve bir ay oldu biliyorum.
O da video çekiyor.
Yine bir ay oldu. Yine...
Bu da ben bir konuşabilir miyim lütfen?
Tamam.
Lütfen benim biraz. O da video çekiyor, ben de video çekiyorum, o yüzden karışabilir.
Bu ilk kez olmuyor yalnız.
O yüzden.
Neyse.
Evet, benim kanalımda oluyor ama şimdi. Benim kanalımda bu ilk oluyor.
Senin kanalında ilk... Bu arada Çınar'a abone olmayı unutmayın. Bana olmanıza gerek yok ama Çınar'a olun. Mavi Kedi.
Benimkisini zor bulurlar.
İsmi Mavi Kedi yalnız. Mavi Kedi.
Ama benim mavi kedi değil ama benim şimdi. Seninki Oppo KYT6 da benimki mavi kedi. Benim
Tamam. Girelim bir yere. Hadi şuraya gel.
Tamam. Neredesin?
Gel gel buraya.
Neredesin?
Gel, nereye gidiyorsun?
Görmüyorum.
Gel buraya gel.
Tam görmedim ki seni.
Tamam.
Bruh. Seni görmedim. Böyle aradım, yukarıdan baktım şöyle. Yiğit gel burada da burada alay çekek.
Şimdi halay zamanı. Ben özetleyeceğim orada olan şeyleri, yazıları.
Şimdi
Arkadaşlar şu an çok önemli bir toplantı yapıyor. Bu Avrupa Birliği için çok önemli. Herkese hoş geldin.
toplantımızı merak ediyorsunuzdur herhalde. Evet, merak ediyoruz.
General Ponçik burada.
Acaba niye burada? General Ponçik Bey.
General Ponçik, General Ponçik.
General Ponçik Bey.
Oh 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 oh. Ben Robloxia devlet ordusunun generaliyim.
Şimdi bakıyorum, mikrofonu kapanmış.
Tamam, bize ne? Bana General Ponçik diyebilirsiniz. Biz Ponçik diyeceğiz. Bu noktada itibaren söylediğim her şey emir ya da şey. Yo, bana ne? Yoksa takımda at. At beni.
Ne yapayım?
Sıkıysa at.
Atsın, hayaleti sularım onu.
Şimdi lütfen oturun. Zaten oturuyor.
Oğlum yalnız var ya 5 saat herhalde böyle bekleyeceğiz.
Ben şu
Dördü var mıydı bu oyunun?
Bu oyunun 4'ü var. 4 final.
İşte o devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve videoya geçiyoruz.
Yok, ben her türlü çekeceğim.
Ben her türlü.
<laughs>
Evet, biz yine konuya gelelim. Evet, bu biziz.
Bu. Bu arada arkadaşlar ben okulda koşarken dizim yarıldı. Ondan dolayı bir ay boyunca ki alçıya alındı da 3 ay sonra, 2 ay sonra ise sırf basketbol oynayabileceğim. Bir ay sonra ise koşabileceğim. Çınar sustu.
Kesinlikle bir ay önce oldu.
Bir ay önce oldu gerçekten. 3 hafta oldu olalı.
Yiğit 9 gün eksik kardeşim.
9 gün eksik değil. Bugün oldu. Ya senin yapacağın espriye. Ya kısacası 3 hafta yani. Doğru, neredeyse uçağı hala otomatik şeyde.
Yiğit o ses ne Allah aşkına, izleyiciler gebermişti şu an yemin ederim ya.
<laughs> Görevimiz Ronaldo durdurmak. Böyle mi koşayım? O uçağı bulup herkesi güvenli bir şekilde çıkarmalıyız. Bu mu daha iyi?
Ay, Yiğit televizyon logosuna bakar mısın? Şurada bir logo var.
<laughs> Isırılmamış elma Apple.
Edit'e yuvarlak içine.
Ama nasıl
Apple'ın ne ısırılmış elması var o televizyonda, gözünü seveyim.
uçağa nasıl ulaşacağız?
Ben editle onu işaretleyeceğim ama böyle bir şey yok.
İyi soru. Güzel soru. Beni takip edin.
Gel takip edelim bacım. Buradan gideceğiz biliyorsun.
General Poncho.
Bu kadar da salak değil. Kardeşim sen gelene kadar akşam oldu. Şimdi halay zamanı.
Bunlar gelene kadar. Ne, tamam. Arkadaşlar ben aşağı inmiyorum.
Şimdi halay zamanı.
Herkes hazır mı? Evet. Evet, herkes hazır.
Hayır. Hayır, ben burada duracağım.
Ya ben neden benim boyum uzun.
Arkadaşlar
Benim boyum uzun.
mükemmel bir yerde durdum yemin ederim. Yazacağım ben. Yani kolay bir isim.
Ya zaten herkes biliyor bu oyunu.
Yiğit çabuk çabuk.
Bir saniye, kıyafet almayı unuttum.
Yiğit çabuk kostüme gir.
Erkek rengi pembedir.
Erkek rengi. Aa. Şimdi halay.
Bu uçak ama her şeyden önce herkese hazırlamalıyım.
Niye? Biz gidik ki hocam.
Hiç kimse burayı asker bir kıyafet olmadan terk etmiyor. Lütfen arkandan birini alın. Erkek rengi pembedir. Bam bam bam.
Dur mükemmel Türk iş.
Arkadaşlar bu arada herkes kız.
Pembe. Pembe.
Herkes kız, sadece biz erkeğiz yalnız, bunu fark ettim.
Mükemmel.
Bir de Çınar erkek rengi pembedir yazmış. Şimdi sistemi kontrol edelim.
Kardeşim ama doğruyu söyledim.
Fıçı fıçı fıçı.
Erkek rengi pembe.
Duşla checking the plan. Sen basmıyorsun ki. Sen dans yapıyorsun.
Şimdi halay zamanı. Yiğit buradan aşağı atlayalım, videoyu baştan çekelim bence.
Evet. Erkek rengi pembe çünkü. Oh hayır. Görünüşe göre yeter. Oy.
Ama bak burada Türkçe yanlışlığı var. Yeterli yok. Yeterli yok derken neyden bahsediyor?
Bu bir yakıt fazla etmeliyiz. Memesi mi?
Yiğit Erol.
Help me. Help me.
Yiğit.
Ya çok hızlı konuşuyor.
Help me to.
Depranye bağlayalım. Tamam, anlaşıldı. Arkadaşlar. Ya Çınar onu bana sal lütfen.
Ölürsek yeniden doğabiliyoruz değil mi?
Hayır. Abi ne zannediyorsun? Oyunu bedava mı? Soru oyunların para kaynağı nere zannediyorsun?
Evet. Şimdi halay zamanı. Evet arkadaşlar ben yeşil aldım. Şimdi buraya sokacağım onu. Fışk, şu an diye soktum arkadaşlar.
Tamam, şu kız da taksın. Senin videon ne kadar o?
Hayır, erkek rengi pembedir. Belki hiç kimse pembeyi sokmamış.
Ya pembeyi gerçekten kız sokmamış mı? Adam nereye götürüyor? Kız nereye götürüyor?
Ay.
Ya kız!
Arkadaşlar oyunu bilmiyor.
Arkadaşlar o takana kadar ben durduruyorum.
Oğlum aşağı mı atıyorlar lan bunu?
Düştü. General Poncho'yu aşağı attı. General Poncho'yu aşağı attı. Hayır. Kız oyunu biliyormuş.
Bak şuraya geri.
Kız oyunu biliyormuş. 2 saattir General Poncho'yu aşağı atmaya çalışıyormuş. Mükemmel. Hepsi <laughs> ne bağlı. Aşağı attık.
Arkadaşlar yaptığımız yok. Ay genelde paçık yok.
Tankı şimdi doldu. Doldur. Tankı şimdi doldu. Tank doluyor. Bu şimdi sonunda takılır.
Ama kardeşim bu hala kırmızı yeşil olması gerekmiyor. Ha, tam.
Tank tam.
Tam.
Ah. Şimdi hazırız.
Ah ne güzel bir gün. Ah ne güzel bir gün. Ne?
Ya General Ponçik Bey ne oldu ona?
Neydi? Neydi unutuyordum, pilot Clark. O bizim pilotumuz. Boyunca pilotumuz olacak. Görev boyunca pilotumuz olacak. Yanındaki de kim? Yanımızdaki kim? Yanındaki kim? O da
Ona da bir tam çıkı diyelim ona bari.
ona da Gomci Mucuk amca değil. Ya arkadaşımla oyun oynuyor.
Tamam.
Motor çalıştı.
Şimdi halay zamanı.
Motor hazır. Söyleme son. Open the back door. Ah ne güzel bir gün.
Arkadaşlar biliyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Yabancı kişiler girmiyor değil mi oyuna?
Hay arkadaşlar oturan ben olacağım.
Yiğit.
Çınar'la oynuyor.
Şimdi halay zamanı.
Yabancı biri değil değil mi? Başka biri
Yiğit gel şimdi halay zamanı.
Yanımda Çınar var. Çınar neresi? Yabancı.
Düzgün otursana oğlum şuraya çıkıp.
Ya tamam.
Şimdi halay zamanı. Halay zamanı.
Gel şuraya çık.
Şimdi halay zamanı.
Ah kes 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 kes. Orduya bak, orduya bak bak. Mübarek ordu.
Abi General Ponçik Bey yok.
Abi onu öldürdük. Kuyuya attık. Dipsiz kuyuya attık onu.
Onun burada oturması gerekmiyor muydu?
General Ponçik öldü. Arkadaşlar şöyle benzinci şeyleri var ya, onların sayesinde Ponçik'e dokunabiliyoruz. Oh ne. Ponçik yaşıyorsun. Ponçik yaşıyorsun.
Ben burayı keseceğim, boş ver.
Ponçik yaşıyor. Orada var kadar. He. Neyse. Kes. Ben burayı özetleyeceğim. Tamam, bir de muz verdi. Muzu yersen ölüyorsun bu arada. Sakın muzu yeme, ölüyorsun. Belki ne? Belki sonra enerjiye.
Ya chat'e öyle bir şey yazdım.
Aa, başka bir erkek. Ya gerçekten mi? Çete yazdıklarına bakın. Kenar bunları normal şöyle görmüyorlar. Balık.
He. Bak derken
Ha ha. Ben sadece şaka yapıyorum. Özetleyeceğim. Oo ne kadar dolgun bir kalça.
hani kıskanmıştı ya hani bak ne diyormuş.
Oo ne kadar. İşte bu da uçağımızın yükleri. Bunları atıyoruz yere. Bunlar toksiklikten uçakları patlatıyorlar.
Bir dakika, General Ponçik Bey burada ya.
Zamanı geldi. Seni uyandı. Zamanı geldiği zaman seni uyandıracağım.
Yiğit, bir şey fark ettim. Az önce ben video kaydını aldım. General Ponçik Bey oradayken bir tane daha General Ponçik Bey var. Bak gel göstereyim bak. Bak görüyorsun, General Ponçik Bey burada.
Aha.
Bak geliyorsun. Şuradan yandan bakıyorsun. Etrafı büyütünce General Ponçik Bey orada.
<gasps> General Ponçik'in kayıp kız kardeşi.
Bakın arkadaşlar, şu an bir burada biri şurada. Şu an
General Ponçik'in kayıp erkek kardeşi. Ay yıldırım çarptı. Genel tarafından şimşek vurulmuş.
arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Oyun bizimle dalga geçiyor ve motor geberdi. Evet, motor böyle dalga geçiyor.
Hem motor gebermiş.
Anne! Motorla böyle dalga geçiyor. Ama arkadaşlar garip değil mi? Buraya bir tane General Ponçik
Öleceğimiz anlamına mı geliyor? Evet öleceğiz. Tamam herkes sakin olsun. Çok sakinim.
Dur Yiğit.
Motor tamir ediyorum ama herkes koruması. Bekle. Orada mı? Ya çıkart. Ya emoji atmayı keser misin?
Yiğit az sonra şimdi salak zamanı da.
Arkadaşlar burada şimşeklerden kaçacaksınız. Gak gak ben bir kuşum gak.
Bak General Ponçik Bey burada yok şimdi.
General Ponçik'in öbür... Yok burada yok. Gerçekten yok. <gasps> General Ponçik ışınlanıyor. General Ponçik bir tane. General Ponçik yok. Şimşeklerden kaç.
Yiğit bu arada General Ponçik içeride de yok.
Biliyorum. Aha, ölüyoruz. Bak bir şey soracağım. Motora şimşek geliyor, motor bozuluyor. Buradaki motora iki kez şimşek geldi, hala bozulmadı. Bu nerenin mantığı?
Yiğit şuraya git, buraya asla şimşek çakmıyor. Arkadaşlar bakın buraya asla şimşek çakmıyor. Ve sonra buraya şimşek çakar ve buraya
Şimşek iki kez aynı yere çarpmaz.
Kardeşim çakar. Bu oyunda geçerli değil.
Arkadaşlar ben kesiyorum. Ve arkadaşlar evet burada kalarak yaptık. Yahoo!
Bu oyun oraya
General Ponçik ne yapıyor? Senin bağcıklarını bağlıyor General Ponçik. Çok kötü bir pozisyon oldu bu. İskelet abi! Yeah! İskelet abi, iskelet abi. Toolbox'tan alınmış bir iskelet.
Bu şehri durduramayacaksınız.
Kardeşim şimdi
Bum!
Allah Allah Allah. Bak aşağı bir kardeşim ya da benim altından yukarı.
Bu arada gel Ponçik'in ikiz kardeşi hala orada mı?
Aa öldü.
Çınar. Mavi kedi gerçekten nasıl başardın? Robux'un var mı? Çınar geri gel. Geri gel. Bak kız bile hayatta kalmış camın dışarısında.
Arkadaşlar evimi benim gitti. Ben hikaye vuruyorum.
Robux versene.
Kardeşim babasının yetersiz.
Ben bu videoyu yine de devam ettireceğim. Sen de arkada yorumla.
Kardeşim ben yol yerim.
Sen gene de arada konuş, çok iyi oluyor. Evet, çok iyi.
Oğlum ben tam durdum.
Mükemmel. Yala yala yala. Yala yala yala. Bu görüntüyü iyi ki kimse gör... Bir dakika, siz görüyorsunuz. Kapa.
Git. Ben çıkarım.
Ya oyunun bitmesine azıcık kaldı.
Hadi ben çıkıyorum.
Zoom'dan mı?
Evet.
Ya.
Sonra bir saat kaçta bu?
Oyun bittikten sonra da çıkacaksın değil mi? Beni kimse durduramaz. Yaşam. Tüm yapmak istediğim yaşam.
Hadi bay bay.
Yaşam. Yaşam iyi bir şey. Depolama alanı kontrol et. Open the door. Bir şey için. Çekiç var. Ya hala Genel Ponçik oldu. Minik bir örümcek çatıya tırmanmış. İnsanların kafasına tahta düşürmüş. Ronald! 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 Ronald!
Ronaldo! Ronaldo! Oh hayır, zamanımız yok. Hemen ona zamanımız yok. Buradaki herkesi kurtarmamız gerekiyor. Ona, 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 ona. Tamam. Harika. Harika ama hala bir tane ne var? Kaptan. Kaptan götürmemiz gerekiyor, doğru. Ya ben gidiyorum ya. Bunu önemli. Hala böyle misin? Beni seç. Beni seç. Videodayım. Beni seç. O kısmı, oylama kısmını göstermek istiyorum. Hayır. Orada durmamız gerekiyormuş. Tamam, güzel. Kötü sonu yap. Kötü sonu yap. Kötü sonu yap. Ya Ronald, kapıyı aç. Biz sana yardım edebiliriz. Buraya nasıl geldin? Ronald. Ronald. You don't understand. Hiçbir şey anlamıyorsun. Sen planlama yapmıyorsun. Dinle. Ve ne olduğunu dinle. Söylemek için. Sorun ne Ronald? Neden böyle kızgın olduğunu bize anlatabilirsin. Çocuktum, herkes yaptı. Eğlence yaptı. Roblox'ta orada kimse yoktu. Hiç istemedim. İstediğim bir arkadaştı sadece. Bunu yapmak zorunda değilsin Ronald. Bir arkadaşın olabilir. Arkadaş mı? Yapar mısın? Gerçekten yapar mısın? Hayır. Ben olmam. Evet. Bir ara arkadaş olabilir. Çünkü iyi bir insan. Ben bilmiyorum. Kurtarabilir miyim? Her şey çok fazla.
Beni kurtaramazsın sensin. Hiçbir zaman geç değil. Seni kurtarabiliriz Ronald. Tamam. Tamam, ben yapacağım. Okey, bir kişi olacağım. İyi bir kişi olacağım. I am not feel. İyi hissetmiyorum. Ronald? Ronald değil misin? Da, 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 da. Üzgünüm kaptan. Genel. Paraşüt nerede? Ama genel, biz seni burada bırakmayacağız. Ben Ronaldo ve kaptanı kurtaracağım. Bize ne ya, gidelim. Vakit yok. Sadece git. Lütfen çalışmadan seninle çalışmak bir zevkti. Let's go! Ronaldo! Ronaldo! Kaptan çok iyi öldü ya. Hadi be. Oh, ben de genius'ım. Ben çok zekiyim. Oo ama ne? Benim canım nereden gitti? Uçak patladı mı? Yok, adam kızlar da geliyor. Sadece Çınar'la biz erkektik. Erkek rengi pembedir. Aşağıda ne oluyor? Ha ha. Uçak da park etmiş yalnız. Biz kanattayız. Mis gibi kanat diyor. Ya herkes mi inmeli?
İnsan değil. Ekran karaldı. Ne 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 ne. Ha, o kaptan. Kaptan başardın. Her kaptan, her ben yaptım. Kaptan hayatı kurtardığın için teşekkürler. Ama kaptan nerede? Ponçik nerede? Ponçik is to live. Ya ölmedi ya. Dörde girersek bakabiliriz. Ve Ponçik neredeyse bilmiyorum ama iyi bir yerdedir. Evet. Bir tatil gemisinde bir odada, 100. odada yatıyor. İyi sonuç. İyi sonuç. Arkadaşlar bay bay diyorum. Başka bir şey demiyorum. Airplane 3 in victory.